Kastamonu'nun Bozkurt ilçesine vuran sel felaketi sırasında bazı binalar yıkıldı. Yıkılan binalarda arama kurtarma çalışması sürerken vatandaşlar yakınlarından gelecek iyi bir haberi bekledi.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Selin şiddetine koca bina bile dayanamadı. Göz göre göre böyle yıkıldı.
İçeride kimse kalmamıştır inşallah.
İçinde yaşayanların yakınlarına çaresizce beklemek kaldı.
Gelinim de yok, çocuklarım da yok. Çaresiz yani, çaresiz bakıyorum yani buradan.
Selin alt üst ettiği Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde hasar büyüyor. Can kayıplarının da yaşandığı ilçede ekipler mahsur kalanları kurtarmak için seferber oldu. Kimi havadan, kimi karadan tahliye edilip güvenli alanlara taşındı. Tamamen su altında kalan ilçede bazı binalar selin şiddetiyle yıkıldı. Binalardan birinin yıkılma anı cep telefonu kamerasına yansıdı.
Bir tane de görevli vardı. Ee,
Binada oturanların yakınları haberi alır almaz koştu. Manzarayı gören gözyaşlarına boğuldu.
Öldüler mi, çıktılar ama iki o torunum var, gelinim, oğlum yok. Torunlarım var, onların da hep evini sel bastı. Onlardan olduğunu, onlardan da alamadık.
Ekipler gece boyu enkazda arama çalışması yaparken yakınları umutla bekledi.
Ablamın kızı iki çocuğuyla onlara ulaşamadık dünden beri, hiç yirmi dört saattir haber yok. İki çocuğuyla, biri dört yaşında, biri on bir on iki yaşında da anneleri, onlardan hiç haber alamadık. Biz de onlarla sabah ettik, bu sokaklardayız bu gece. Haber alamadık, uyku uyuyamıyoruz.
Torunlarım.
İki tane bunun torunu var.
Babaanne, babaannesi yok, dedesi yok.